Arkadaşlar merhaba. Bugün artık 25'i oldu. 24'ün 25'ine bağlayan gece bu kaydı yapıyorum. 24'ü İngiltere'de kısmi sokağa çıkma yasağının uygulandığı ilk gün olarak tarihe geçti. Bundan önceki videolarda işte ev tutma süreci, ne oluyor, ne bitiyor falan vesaire anlatmıştık. O konuyla ilgili bakışımızda da bir değişiklik yapmak zorunda hissettik. Bu videonun içeriği biraz daha farklı olacak. Böyle bir giriş yapalım. Şimdi ev tutacağız dedik. İşte İngiltere'ye geldik. Bizim geldiğimizde korona bu kadar hani vardı ama böyle çok da çarpıcı sonuçlar verir şekilde, hissedilir şekilde değil. Ne Türkiye'de. Türkiye'de vaka yoktu. İşte Avrupa'da, Amerika'da tek tüktü. İtalya'da biraz yoğunlaşmaya başlamıştı. Ayın 10 Mart'ta geldik. İşte tedbirler alınsın mı alınmasın mı, nasıldı nasıl değildir diye tartışılan günlerdi. Bunun için bunların gölgesinde atladık, uçağımıza geldik. İşte Birmingham'a indik. Geldik işte normal hayatımızda koronadan sanki yokmuş gibi davranarak ev arama sürecine girdik. Bunu da sonuna kadar sürdürdük. İşte ne çıktıysa önümüze dediler ki İngiltere'nin doğasında bu var. İşler yavaş işliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Biz de bunları aşmaya çalıştık. Bu süre içerisinde ilk başta bir paylaşımlı Airbnb evinde kaldıktan sonra çocuğun da biraz huzursuzlanması üzerine yine aynı ev sahibinin paylaşımsız bir oda bir salon bir evine şu anda bulunduğumuz yere geçtik. Burada da ev arayış sürecimizi devam ettirmek niyetindeydik ama korona öyle bir hal aldı ki nihayetinde de bugün 24 itibariyle koronada sokağa çıkma yasağı gerektiren bir hal aldı İngiltere'de. Ve Türkiye'de de çeşitli sokağa çıkma önlemleri var, işte 65 yaş üstü vesaire bilmem ne. Bütün bunların ışığında biz hala koronavirüsü yokmuş da ev tutalım sürecindeyken bir oturup şapkamızı önümüze koyup bir düşünmek istedik. Yani bütün dünya krizde, bizi ev tutma derdindeyiz. Ev tutmak için 6 aylık kira peşin vereceğiz. İşte bir depozito vereceğiz. O da bir kiranın biraz üzerinde. İşte 700 pound'a bir ev tutsak yaklaşık 5000 pound falan nakit bir para çıkacak bizden. Artı doğru düz içinde eşyası olmayan bir ev. İşte eşyalar bulunacak, edilecek. Bu sokağa çıkma sürecinde biz bunları nasıl yapacağız? Nereden eşya bulacağız da orada konaklayacağız? Konaklayamazsak orasının kirasını ödemişken bir de Airbnb'de devam mı edeceğiz? İki yere konaklama ücreti mi ödeyeceğiz gibi sorular. Aklımızda deli sorular olmaya başladı.
Hal böyle olunca da dün akşam 20.30'da buranın saatiyle Boris Johnson televizyonda açıklamalarını yaptıktan ve sokağa çıkma yasağını ilan ettikten sonra biz de artık krizde olduğumuz, dünya ile beraber krizde olduğumuz gerçeğiyle yüzleştik. Sokağa çıkamayacağız zorunlu haller dışında. Bu şartlar altında evimize eşya düzemeyeceğiz, alışveriş yapamayacağız. Sadece marketler açık yani beyaz eşyacılar. Hadi bıraktık, beyaz eşya ihtiyacı pek yok diyelim de ne bileyim nevresim alacaksınız, bir koltuk, bir yatak, bir masa bir şey alacaksınız. Yok. Facebook marketten alsanız insanlar öyle temkinli ki yani birbirinden kaçıyor. Doğal bu, böyle olması lazım. Market için alışverişe çıktığımızda sokaklarda görüyoruz yani evlere servis, paket servis yapan restoranların servisçileri servisi götürdüğü kişinin işte 1 metre 2 metre ötesine paketi yere bırakıyor. Öbürkü de geliyor sonradan alıyor falan gibi önlemler var. Yani insanlar yolda yürürken daha henüz bu sokağa çıkma yasağı gündeme gelmemişken bile birbirinden 1-1,5 metre öteden geçiyordu. Ve bu temkin, bu dikkat iyi bir şey. Bir de şimdi iyice bu resmileşti. Hatta Boris Johnson açıklamasında polis müdahale edebilir dedi. Sokağa çıkanlara, gereksiz yere işte gezintiye çıkanlara vesairelere polis müdahale edebilir, ceza kesebilir, hatta gözaltına bile alabilir dedi. Her şey böyleyken biz de tutup evde ev diye tutturmamamız gerektiğine karar verdik. Dedik ki kardeşim, asgari şartları sağlanmış bir Airbnb evindeyiz. İçerisinde bizim hayatımızı idame ettirecek işte elektriği var, suyu var, sıcak suyu var, ısınma problemi çözülmüş, güvenli, işte interneti var, temiz çarşafı, şuyu buyu eşyası var, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi var. Her şeyi var. Tamam biraz maliyetli ama böyle bir evde kalsak da bu süreci atlatsak ne güzel olur diye düşündük. Açıkçası baştan beri aynı ev sahibiyle çalıştığımız için de onun da bize bu konuda bir kolaylık sağlayacağını kendi kafamdan inanıyordum. Çünkü biz bu evi kendi evimize taşınmak üzere terk etsek bu Airbnb evini, muhtemelen bu koronavirüsün nihayetine kadar burayı da kimseye de kiraya veremez. Çünkü kimse turistik bir gezi yapmıyor, böyle bir geçici bir eve ihtiyacı yok. Dolayısıyla boş kalacak yani bu ev. Hal böyle olunca biz de bu olağanüstü şartları da göz önünde bulundurarak bize burada uzun süreli konaklama için çok iyi bir teklif yapmasını istedik ev sahibinden. Böyle bir teklifi yaparsan biz de kalıcı olarak tutacağımız evde yaşayacağımız sıkıntılar yüzünden orada tutmaktan vazgeçeriz. Belki de bu sıkıntılı süreci buradaki sizin Airbnb evinde atlatmayı deneyebiliriz. Çünkü zaten uçuşlar kapalı. Hani atlayacağım ben Türkiye'de gideceğim geçireceğim de diyemiyorsun. Dolayısıyla burada geçirelim dedik. Uygun da bir teklif yaptı. Ölçtük, biçtik, tarttık. Yani kendimize ev kiralasak içine internet, elektrik, su, işte belediye vergisi, şunları bunları yapsak bundan daha uygun kalamayız kendi evimizde. Üstelik kendi evimize 6 aylık peşin veriyoruz. Burada kaldığın sürece ödüyorsun, yani her ay ödüyorsun şeklinde bir düzenleme oldu. Bu evle bu şekilde anlaştık. Ev arama sürecinden de vazgeçtik. Bizim şimdi ev hadisesi böyledir. Bu koronavirüs hadisesine bakalım. Yani dedik ya, kendi bütün dünya kriz yönetmeye çalışıyor. Bütün ülkeler çeşitli önlemler alıyor vesaire, biz yokmuş gibi davranamayız. Bu da bizim kriz yönetimimizin bir adımı. Başka adımlar atar mıyız? Şu anda bir adım atacak halimiz yok. Evdeyiz, kapandık. İşte yapabildiğimiz alışverişimizi yaptık. İzin verilen ölçüde çıkıp tekrar tekrar yapıyoruz. Bir eksimiz yok şükür. Bu nasıl bizim bireysel olarak bütçemizi sarsıyorsa, böyle arafta kalan birisi olarak bütçemizi sarsıyor da dünya ekonomisini de sarsıyor. Yani Türkiye ekonomisini de sarsacak. Bütün ülkelerin ekonomilerini de sarsacak. Sağlık sistemlerini sarsacak. Sosyal yapısını sarsacak. İnsanlar dışarı çıkamıyor. Sadece internetten haberleşiyorlar. Şu anda internetten korku fırtınaları estiriliyor. Yerlidir, yersizdir. Korku fırtınalarının estirilmesi psikolojik olarak insanları sarsıyor olabilir ama sokağa çıkmaktan korkan insanlar da bu koronavirüs salgınının daha hızlı yayılmasına da engelli olmuş oluyorlar. Yani çıkmayarak. Doğrusu da bu. Bence de yani mümkünse herkes 2 hafta evlerinde kalabilse, 3 hafta yaptığınız zaman bunu var olanlar, hasta olanlar, hastanelerin kapasitesi vardır yoktur, iyileşmeye çalışır, virüsten kurtulur. Evlerinde hasta olup kalanlar da gençseler kendi imkanlarıyla iyileşirler. Yaşlıysalar işte özel ekipler gelir onları alır, kurtulurlar ya da kurtulamazlar. 3 haftanın sonunda koronavirüsü silinir gider ya da en azından büyük ölçüde silinir gider. Ama böyle olmuyor yani. Bütün dünyada insanları tutamıyorsunuz. Fransa'da ilginç tweetler var. Fransa'da dolaşan tweetlerden bir tanesi çok dikkatimi çekti. Bunların sadece Türkiye'de olduğunu düşünmeyin. Doktorlarımız diyor, halkın %50'sini evlerinde kalıp kendi izolasyonlarını yapmalarına ikna etti. Şimdi de veterinerlerimiz halkın kalan %50'sini evlerinde kalmaya ikna etmeye çalışıyor diyorlar. Esprili bir tweet ama yani evlerinde kalmayanlar için böyle de ağır ithamlar var. Yani buna benzer tweet olmasa bile büyük devlet adamlarının, Avrupalı devlet adamlarının da söylediği, evini terk edenlere söylediği ağır sözler var. Bu kadar da önemli. Nasıl sarsacak dünya ekonomisini? Şöyle sarsacak. İngiltere için söyleyeyim mesela. Çok büyük bir ekonomik paket bunun için devreye sokuldu. Daha da fazlasını da sokabiliriz dedi. Yani 335 milyar sterlin gibi bir rakamdan bahsediliyor. Bunu bertaraf etmek için devreye sokulan, gerekirse daha fazlasını da sokarız diyorlar. Olay o kadar ciddi. Bunu yapamayan ülkeler olacaktır. Çin bunu yapabilir. Yaptı mı bilmiyorum. Ne kadar bir bütçe harcadı da bunun üstesinden geldi. Başına gelirse Rusya yapar, Amerika yapar, İngiltere yapar, birçok Almanya yapar, Fransa yapar, Avrupa'nın bazı ülkeleri yapar. Birçoğu yapar. Ama 3. dünya ülkesi dediğimiz, ekonomik olarak gelişmekte olan ülkeler dediğimiz bazı ülkeler bunu yapamaz. Oralarda çok büyük sıkıntılar olacak arkadaşlar. Oralarda böyle büyük sıkıntılar olmaması için kati önlemler alınması gerekiyor. Alamıyorlar. Neden alamıyorlar? Önlemler de bir ekonomik sorun. Örneğin Türkiye'de %100 sokağa çıkma yasağı ilan edilse herkes için, kontrollü bir şekilde insanların gidip alışveriş yapmasını sağlayacak belli başlı yerlerin dışında her yer kapansa, insanlar evlerinde kalsa, kaç kişi buna dayanabilir, ne kadar dayanabilir? Kirasını, elektriğini, suyunu, doğalgazını nasıl öder? Parasız evini nasıl geçindirir çalışmazken? Bu ekonomik bir çöküntü değil midir? Yani bütün çarklar bir anda duruyor. Yani bugün dışarı çıktık burada. Polisler var dışarıda. Çıkmayın etmeyin demiyorlar çünkü tam bir sokağa çıkma yasağı söz konusu değil. Ama sokaklarda araba yok. İnsan yok. Marketlerde bile çok az insan var. Böyle bir durumda ekonominin çarkları dönmüyor demektir. Arkadaşlar dünyada şu anda ekonominin çarkları dönmüyor. Çok daha, yani bu kriz uzarsa çok daha derin ekonomik yaralar alacak dünyanın bütün ülkeleri. Bunun uzamaması için yapılacak olan şey işte bir an evvel bunu başımızdan def etmek. Gelişmiş ülkeler bunun için bunun farkındalar. Çok ciddi paralar harcayarak bunu tolere ve bertaraf etmenin peşindeler, gayretindeler. Ama Türkiye'de mesela hala kati sokağa çıkma yasağı çıkmadı. Çok da oralı değil insanlar. Hastanelerin durumlarından habersiziz. Gayri resmi olarak duyduklarımız televizyonlarla duyduklarımızla aynı değil. Böyle olunca insan endişelenmeden edemiyor.
Corona virüsü dünyayı başka bir hale sokuyor. Bundan sonra dünya eskisi gibi olmayacak. Geleceğe yönelik öngörülerimiz olamıyor. Şu anda geleceği planlayamıyoruz. Geleceği planlayamadığımız için de kısa vadeli planlar yapmak zorundayız bireysel olarak. Ama hükümetlerin, devletlerin böyle lüksleri yok. Onlar kısa vadeli planlar yapamazlar. Uzun vadeli planlar yapmak zorundalar. Bütün kötü senaryoların hepsini öngörmeye çalışmak zorundalar. Bunlara hazırlıklı olmak zorundalar. Bunların hazırlıklı olmalarıyla ilgili daha önceden yaptıkları tedbirler varsa bunları devreye sokmak zorundalar. Bunları tükettilerse vay halimize. Avrupalı devletler bunları tüketmemiş gibi görünüyor. Hepsi çok büyük, büyük, büyük ekonomik bütçeleri bunun için devreye soktular. İngiltere'de bir iki kere açıklama yapıldı. Çok büyük hibeler, destekler, vergi ertelemeleri, mortgage ertelemeleri vesaire konuşuluyor. İşte sağlık yardımları, şunlar bunlar hepsi konuşuluyor. Yeni paketler de yolda. Hepsi de gelecek. İngiltere'de yaşamını sürdüren insanların bundan ne kadar az etkilenmesi, bunun etkilerinden sıyrılarak kafaları dinç bir şekilde evlerinde kalabilmeleri için ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyorlar. İnşallah tüm ülkelerde de böyle olur. Biz de kendi çapımızda bireysel kriz yönetimimizi bu şekilde geliştirdik. Yani 6 aylık peşin ve depozito eve vermek yerine bu parayla 2-3 aylık peyderpey ödenecek bir Airbnb evinde, tam eşyalı bir Airbnb evinde kullanalım. Paramızın bir kısmı cebimizde kalsın. Süreci ilerleyen zamanlarda biraz daha gözlemleyelim. Ona göre hareket edelim istedik. Durum bu merkezde arkadaşlar. Böyle şen şakrak, işte burası da şöyleymiş, burası da böyleymiş, burada da şöyle parklar var, bahçeler var. Videoları da yapmak da isteriz. Hatta aslında başladım. Cumartesi günüydü. Böyle bir video çekeyim edeyim dedim. Çekimlerini de yaptım ama şimdi o videodaki görüntülerin pek de bir anlamı kalmadı. Çünkü insanlar sokaktaydı, parklarda geziyorlardı. Şimdi öyle değil. Sokaklarda gezmiyorlar. Resmi olarak gezmeyin, evinizde kalın dendiği için. O yüzden şimdi bu videoyu hazırladım. Çok da tazeliğini kaybetmeden yayınlamak istiyorum. Çünkü yeni şeyler olduğunda belki de bu çektiğim ve söylediğim şeyler de önemini yitirecek olabilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım buradaki ruhi halimiz, genel dünyanın ruhi halisi hakkında kendimizce söylediklerimiz birilerine dokunmamıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de lütfen uyarıları açın. Görüşmek üzere. İyi geceler diliyorum.